Kıymetli arkadaşlar, şu anda köy sofrasında Erkan Soydan'ın davetlisiyiz.
Organik. Allah razı olsun.
Bu arada da köyümüzün değerli başkanı Zeki Kekeş ve kıymetli eşi refakat ettiler, buyurdular, geldiler.
Allah razı olsun.
Evet, manzaramız şahane. Şu anda ortamımız şahane. Günün tekrar bir açılış konuşmasını Zeki Başkanım'dan rica iki söz söyleyebilir mi Zeki Başkanım?
Çok güzel her şey. Allah bin kere razı olsun. Getiren götüren hepsi sağ olsun.
Başkanım, huzurlu musun köyde, mutlu musun?
Abi çok iyi burası bir Haca gibi.
Dün bir kaza atlatmışsınız, bir sobayla ilgili bir kaza atlatmış.
Hocam.
Müdahale etmişsin, yengemi kurtarmışsın dumanların içinden.
Evet. Evet. Duman vardı ben eve geldiğim zaman.
Müdahale ettin.
Hanım şeyi yakmış, sobayı yakmış. Fakat bizim sobanın dış tarafında kapalı orası yani.
Evet.
Orası kapalı olduğu için onu bilememişiz. Tabii duman geliyor, sürekli içeri geliyor.
Muhtarımızdan da görüşelim.
Sobayı niye yaktın?
Yengem yakmış.
Yaktı ya.
Üşüdün mü? Ne oldu da?
Yok, bir havayı değiştirmek istemiş. Başkanım, Mehmet Başkanım biraz da kamera görevini alıp. Oğlum sert sorular sorma basının önüne. Tut. Başkanım devam et. Beni de çek.
Çek
Gel başkanım bir öpeyim gel aşağı. Oh kardeşime bak.
Şey yaptık.
Dün beraber itfaiyeci gibi masalara eve müdahale etti başkanım.
Eve müdahale ettik. Böyle yani.
Başkanım bu sıra çok yoğunsun. Açılışlar falan çok. Ne diyorsun sen?
Her yere davetli. Daha
Eşiyle geldi.
He,
balık festivali var.
Adam bir yesin durun ya.
Esas balık festivalimiz var bugün.
Ama bir dakika.
Bugün balık
Herkesi davet ediyoruz.
Ama Zeki Başkan, Sabahattin Hoca senden şikayetçi kardeşim.
Geç, o bir şey olamaz.
Olur mu, ne demek ya?
Hocam, hocamız bizim hocamız Sabahattin Hoca bizim abimiz.
Abimizdir her zaman.
Ama ben dedim ki hocam dedim ben de sizden şikayetçiyim dedim.
Köydeki cemaate de bir seslen.
Dayı koyayım mı daha içine?
Camiye doldurun bugün akşam namazına.
Zeki.
Arkadaşlar biz de camiye gittik arkadaşlar. Dün akşam camide biz olmasak cemaat olmuyordu.
Evet.
Bunu da aniyetten söyleyeyim.
Hoca var mıydı?
Senin ne işin var camide?
Hoca vardı. Hoca var da bizden yani Metin Özel'le beraber Metin Özel'le beraber camiye gittik.
Zeki ile ben olmasam namaz kılınmıyordu. Tövbe sümme haşa. Ne yenge, ne istiyorsun?
İkimiz olmasak cemaat olmuyor.
Bak buyur abi.
Evet abi, cemaati biz yaptık yani.
Ne diyorsun?
Evet.
Yavrum, versin o zaman.
Abi, Başkan,
Dünya malına mı tatmış diyorsun baba köy?
Evet hocam.
Başkan buna bir çözüm bulalım.
<laughs> Bir eleştirileri
Abi
Şimdi muhtarımız burada bak.
Muhtarım burada. Muhtara seslen.
Başkan, muhtarımız burada.
Anons yap. Anons. Akşam
Muhtara diyelim ki kardeşim her gün 4 kişi camiye gitme mecburiyeti var.
Tabii onu anlasın yani.
Yoksa ceza yazalım. <laughs> Yoksa ceza yazalım. He?
Yok yok, taze peynir abi.
Bir tane kaşar alabilirim. Muharrem, bir tane kaşar verebilirsin.
Buyur abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Naime Hanım size de çok teşekkür ediyoruz refakat ettiğiniz için değerli başkanımıza.
Peynir, bu da peynir. Bu da peynir.
Rica ederim. Ne demek? Ne demek?
Ama
Naim abi sen nereye oturacaksın?
Siz oturun, ben yedim.
Erkan gelsene.
Ben yedim, ben yedim, yedim. Ben sizi mi bekleyeceğim anasını satayım ya?
Benim...
Arkadaşlar soframızda yok yok serpme
Bana niye kızıyorsun o zaman Erkan Bey? Bana niye kızıyorsun
Ne arıyorsun ekmek abi?
kahvaltı,
kahvaltı yaptım diye?
Bal burada.
Erzincan kema.
Yok onu hangisi kuş güçlendiriyorsa ona bakıyorum.
Ama değerli kardeşim
He?
Hangisi güçlendiriyorsa ona bakacağım.
Kaptan Muharrem, Bayram kardeşim, onun
Yok bak burada.
Oy.
evladı Erkan Bey'e de bizi misafirliğe davet ettiği için çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun, sağ olsun.
Babasına, cümle geçmişine rahmet olsun.
Rahmet olsun, rahmet olsun.
Rahmet olsun.